Gökhan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çanakkale İl Sağlık Müdürü olarak e, yeni göreve başladınız. Öncelikle yeni görevinizde başarılar ve hayırlı olmasını diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Bugün Gökçeada'dasınız. Gökçeada'da yapılan yeni hastaneyi kalabalık bir teknik e, ekiple ziyaret ettiniz, bilgiler aldınız. E, hastanenin açılış tarihi ve e, bu açılacak hastaneyle ilgili genel olarak Gökçeada ile ilgili düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Herkese selamlar. Ee, ben Yeni İl Sağlık Müdürü Gökhan BAŞTÜRK. Tabii Gökçeada bizim için çok önemli. Hem ada olması hasebiyle, hem yerli ve yabancı turiste hizmet vermesi hasebiyle, hem de Gökçeada halkına hizmet vermesi nedeniyle çok değer verdiğimiz bir kuruluş. Hastanemizde hem eski hastanemizi ziyaret ettik, çalışanlarımızla selamlaştık, hem de yeni hastanemizin son durumunu değerlendirdik. Ee, yeni hastanemizde müteahhit ekiple görüştük. Ee, kendi müdürlük ekibimizi komple getirdik buraya. Eksikleri, önerilerimizi belirttik. Amacımız yıl sonuna kadar adamıza, ülkemize, Çanakkale'mize yakışan bir hastaneyi e, vatandaşlarımızla buluşturabilmek. E, tüm halkımıza ben maske, mesafe, temizlik durumunu tekrar hatırlatmak istiyorum. Ve aşıya davet ediyorum. Aşıdaki başarımızın sürmesini rica ediyorum. Bu hastalıktan, Covid hastalığından kurtulmamız için elimizden geleni yapmaya davet ediyorum. Ee, Çanak, Gökçeada Devlet Hastanesi için de elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. Herkese saygılarımı sunuyorum.
Çok teşekkür ederiz. Sanırım bundan sonra e, yeni açılan e, Halk Sağlığı, Toplum Sağlığı Merkezi Kaymakamlık ziyaretinizde uğurlu e, Sağlık Ocağı'nı ziyaret edeceksiniz.
Sağlık evimizi, evet, yüz on ikimiz, sağlık evlerimiz, toplum sağlığı merkezimiz, devlet hastanemiz, bütün sağlık kuruluşları birbirinin destekçisi ve birbirinin aslında yapı taşı. Hepsini ziyaret edip hem eksikleri görmek hem de selam vermek amacıyla her kuruma uğramaya çalışacağım. Şimdiden teşekkür ederim.
Gökçeada'ya hoş geldiniz. Şimdiden e, güle güle diyoruz. Çok teşekkür ederiz.